Başkanım, bir evladımız geri dönüyor dediniz. Transfer dedikodusu var Hendek'te. Eski bir futbolcunun Bodrum'da yönetimde olan birisi tarafından bir görüşme yapıldı. Belli bir meblağ karşılığı da ikna edildiği söylendi. Yani piyasada konuşuluyor bu zaten. Yönetim içerisinden de birkaç kişi de bunu doğruladı benim yaptığım görüşmelerde. Yani 1.800-2 milyona yakın bir meblağdan bahsediliyor. Bu doğru mu? İkinci sorumda transfer komitesinde bulunan isimler neden istifa etti? Bu istifa edenlerin yerine isim geldi mi?
Şimdi Bülent Bey, birinci soruyu cevaplamayacağım. Çünkü bizim transfer komitemiz bir bütünden oluşuyor. Hiçbir kimse kendi başına hareket etmedi. Biz ne yetki verdiysek, biz ne söylediysek ona göre yaptık. Sadece Ümit Koz'u bahsediyorsunuz. Sadece Ümit Koz'la değil, çok önemli 3 oyuncuyla daha görüşüyoruz şu anda. Ama transferle ilgili sorunuza devam edebilirim. Bunların hiçbiri bizim bilgimiz dışında olan şeyler değil. Sadece bunu söyleyeyim size. İkinci sorunuzu,
Transfer komitesinde istifalar oldu.
transfer komitesinde istifalar olmadı. Transfer komitesinde kendi isteğiyle iki arkadaşımız değişti.
Ama yönetiminizde bulunan kişilerin bizzat kendi beyanlarıdır, istifa ettiler diye.
Tamam. Şu anda bak, istifayı siz anladığınız istifa nedir? Yönetim kurulunda biri ayrılıyorsa bu istifadır. Zaten görevdir.
Yok, transfer komitesi.
Transfer komitesinde görev Heh,
Yönetim kurulu üyeleri devam ediyor.
Yani aynen.
aynen o. Tamam, o şekilde. Şimdi bu arkadaşlarımızla ilgili ne söylememi bekliyorsun? Ne diyeyim? Sebep mi? Şey mi?
Aslında sebeplik bir durum da yoktu. İlk toplantımızda bir oylama yapıldı.
Durum da yok.
Sen olmak ister misin, sen istersen.
Şu anlamda yani şu isimleri bir araya getirmek bana göre herkesin harcı değil.
Evet.
Ama bu listede bu isimlerin general çok bana göre general çok.
Bülent Bey şöyle ben size söyleyeyim. Şimdi şu anda bizim arkadaşlarımız transfer komitesinden istifa eden iki arkadaşımız şu anda başka görevde, şu an başka yerde, şu an onun peşinde koşuyor.
Peki bunların yerine gelen isimler kimler?
Transfer komitesini yarın açıklayacaklar zaten size. Şu an devam ediyor. Ya bize isimler değişiyor. Bizde 6 kişi, 4 kişi devam ediyor. 2 kişi değişti. Onlar da şu an farklı görevlerde, farklı işlerde koşuyorlar. Yani bizde bunu niye bu kadar böyle hani kaosa sürüklemeye çalışıyorsunuz onu anlamıyorum.
Kaosa sürüklediğimiz yok.
Yani niye yani ben onu anlamıyorum.
Sadece piyasada Hendek'te konuşulanları soruyoruz.
Ne bileyim edebilir ki adam ne olacak ya? Hendek'te konuşsun adam. Her şeyi konuşuyorlar. Benim hakkımda da konuşuyorlar. Yani.
Yani bu soruyu sormak kaos mu yaratmak
Ya
Yok yok,
yani?
başka bir görevde
kaosluk değildi abi.
Yani benim sorduğum sorunun neresi kaos Allah aşkına?
altını niye?
Yani burada yönetimde, yani yönetim demeyeyim yani. Bunlar yönetimdeki görevine devam ediyor.
Tabii.
Ama transfer komitesindeki görevlerinden ayrıldılar.
Başka Evet.
Benim sorum basit. Yani burada kaosluk bir şey yok. Sadece şunu sordum. Bunlar istifa etti mi?
Hep
Etti. Bunların yerine gelen kim? Sadece bunları sordum. Burada kaosluk bir durum yok.
kaç?
Ama Bülent Bey, gazetecilik adına gene sevinecek olay yalan demiyorlar.
Yine yönetimin içinden
Kaosu söylüyorsunuz. Hep haber doğruymuş.
Evet.
Bu da güzel bir gazetecilik adına.
Yani burada kaosluk bir durum yok ki.
Beklediği gazetecilik fark ediyor. Bu da güzel bir gelişme.
Ya Engin abi biz zaten şeffafız yani. Veya o arkadaşlarla da geliriz yani anlatırız. Şu anda o arkadaşlar da başka görevler için şu anda çok cansiperhane çalışıyorlar yani. Biri
Yani biz çıktığımız sezonda, Orhan Bey'le çıktığımız sezonda biz dedik ki bana göre Şampiyonlar Ligi gibi bir yönetim oluşmuş dedik yani.
seyretmedim de değil.
Yani hani söylediğimiz buydu ama
Evet.
çok çabuk ayrılık olunca şaşkınlık yarattı.
Nereden ayrıldık bu? Ben onu anlamıyorum.
Hayır, yönetimdeki görevinden ayrılmadı.
Yani
Sadece transfer komitesindeki isim ayrıldı. Bunu kastederek konuşmak istiyorum.
olabilir yani bu olabilir. Aynı adam şu anda yok hani
Ya ben olamaz demiyorum zaten. Nedenini sadece soruyorum.
arkadaşımız başka bir sebebi vardı. Biri de başka bir sebebi vardı. O da bizim yönetimimizin iç şeyi. Başkan ben bu görevde çalışmak istiyorum dedi. Şu anda aktif, bana göre daha zor bir görevde adam başka işler yapıyor şu an.
Peki hoca görüşmeleriniz var mı? Teknik direktör görüşmeleriniz var mı?
Senin iki soru hakkında oldu. Başka.
Ben bir şey sorabilir miyim? Aidat bilinci ona biraz girdiniz de. Şimdi forma